Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. 5+1 Forlex bir villa tanıtmaya geldim. Deniz manzaralı, havuzlu, müstakil girişli, ön tarafında güzel bir yeşil alanı bulunan harika bir villa izleyeceksiniz. Fiyatımız da biraz düştü. 6 milyon 750 bin TL. Bulunduğum zeminden dahi deniz manzaralı Sahtur Denizi'ni komple görüyorsunuz. Ön tarafta ortalama 30 metrekare civarında kullanım alanı mevcut olan bir havuzumuz mevcut. Yan tarafında da şezlong alanı olarak kullanacağımız bir alanımız var. Burada sabit barbekü yapılmış. Aslında tam yerine yapılmış. Normalde ben çok sabit barbekülere karşıyım rüzgardan dolayı ama burada duvardan dolayı bir rüzgar almıyor. Burası daha mantıklı olmuş. Güzel bir villa. İçeriye girdiğimizde de göreceksiniz. Dışarısı biraz rüzgarlı. Bitişik nizam. Arsa payları var bunların. Yani bunun yanına bitişik nizam bir yer yapılacak ama tamamen bizimkiyle bağımsız olacak. Gayet güzel bir villa. Forlex bir villa. Aşağı ineceğiz. Orta katta salon, mutfağımız, bir odamız var. Yukarıda 3 tane odamız. Onun üstünde de geniş bir terasımız mevcut. Terası da kapattırabilirsiniz. Giriş kısmımız burada. Ön taraftaki yeşil alanı bir gösterelim. Güzel bir yeşil alan var ön tarafta. Park alanı ama burayı da çimlendirmişler. Gayet güzel yapmışlar. Yürüyüş yolumuz da çok şık. Aracınızı park edebileceğiniz bir alanımız da var. İstenirse o yeşil alan kaldırılıp araç park yeri gibi de yapılabilir. Burada da güzel bir bahçe alanımız var. Yan taraf bitişik nizam ama ne zaman yapılır? Tabii ki bunu kimse bilmiyor. Girişte çok güzel süslemeler yapılmış. İçeride de bunları göreceksiniz. Buradaki renkler farklı. İçeridekiler daha farklı. Yağmurda kendini temizleyebiliyor. Artı toz tutmuyor. Böyle sürekli güzel kalacak bu duvar. Şimdi girişten itibaren güzel bir ev yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Fiyatımız 6 milyon 750 bin TL. 6 milyon 750 bin TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. Biraz karanlık olmuş. Işık konusunda değil mi? Biraz daha aydınlık olması gerekiyor. Girişte çok güzel bir antremiz var. Kocaman bir antre. Buraya bir vestiyer yapılmış. Gayet de şık olmuş. Güzel bir vestiyer. Bu süslemeler burada da var. Artı salon tarafında da var. Birazdan oraya da bakacağız. Gayet güzel süslemeler. Temizlenince tabii ki çok şık duruyor. İçeridekiler biraz toz tutabilir. Çünkü burada raf şeklinde bir çıkıntılar var. Bunları temizlemek gerekiyor. Spot aydınlatmalar var. Bu katta bir tane lavabomuz var. Bir tane odamız var. Aşağıda bir odamız. Üst katta 3 tane odamız. Onun üstünde de geniş bir terasımız mevcut. Hepsine bakacağız. Şimdi salon mutfaktan başlayalım. Güzel bir salon mutfağımız var. 60'a 120 seramik kullanılmış. Manzarayı buradan da görüyorsunuz. Önünüz kapanmıyor. Bunu söyleyelim. Bu süslemeler televizyon ünitesi olarak kullanılacak duvarın arka fonunda da kullanmışlar. Güzel olmuş. Gayet şık.
Ama şimdi televizyonu asamazsınız buraya çünkü çıkıntılar var. Sehpa kullanmak zorundasınız. Eğer televizyon duvara asarım gibi bir düşünceniz varsa asacağınız yerdeki seramikler kaldırılabilir bunların. Spot kullanılmış. Artı amber ışığında led aydınlatmalarımız var. Mutfak gayet güzel. Çimstone tezgah. Altta antrestin açık tonları. Ortada çok güzel bir ahşap renk kullanılmış. Masif ceviz ve tezgah arası da yine aynı ahşaptan yapılmış. Su bazlı bunlar zaten. Yani suya karşı dayanıklı. Suda şişme yapmaz. Gayet güzel. Bak şunlar çok mantıklı olmuş. Prizlere kapak konulması su sıçramasın diye bu şekilde kapaklı yapmışlar. Güzel olmuş bu. Üst tarafta tavana kadar devam ediyor dolaplar. Buradan havuz kısmına çıkış için bir kapı bırakılmış ama iki tane daha sürgülü penceremiz var. Gayet güzel bir salon, mutfak. Buradaki odaya bir bakalım. Bu kattaki odaya. Şu alana bayıldım. Bu alan çok geniş. Buraya bir oturma yeri yapılabilir. Ayakkabı giyerken falan çok iyi olacaktır. Gayet geniş bir alanımız var. Odaya geçmeden önce banyo, lavaboyu gösterelim. Visam'ın gömme rezervuarı, Hilton lavabomuz ve burada da güzel bir duş alanımız var. Yarım camda kullanılabilirmiş ama bu şekilde düşünmüşler. Seramik çok güzelmiş. Şu seramik keşke yerde de olsaymış. Benim çok hoşuma gitti bu seramik. 30'a 120 seramik kullanmışlar duvarlarda. Kapılar lake. Artık bunları söylememe gerek yok çünkü artık bir şeylerin olması gerekiyor. Bu kadar para veriyorsak evde kaliteli olacak tabii ki. Gayet güzel de bir odamız var. 16 metrekare civarında. Yatak bu şekilde düşünülmüş. Cam tarafına karşı bakıyor. Dolap ve makyaj masasını rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Zaten oldukça fazla odamız var. Aşağıdaki odayı da bence spor odası, sinema odası gibi değerlendirebilirsiniz. Ben oda diye nitelendirdim ama siz tabii ki farklı amaçlarla kullanım için de ideal bir oda olmuş. İlk önce bir aşağı inelim, bir bakalım. Hazır söylemişken. Kocaman bir alan burada mevcut. Sauna da burada, hamam da burada. Hepsi burada. Geniş bir alan. Spor odası olabilir. Oda olarak tasarlanabilir, düşünülebilir. Çünkü şuradan bir duvar örülürse oda da olabilir. Ama geniş bir spor odası ya da sinema odası tarzında da düşünülebilir. Şimdi saunamız burada. Sauna biraz büyük olmuş. Gerçekten büyük, geniş bir saunamız var. Çok güzel olmuş. Gerçekten sauna çok iyi olmuş. Diğer saunalara göre biraz daha geniş olmuş. LED bir aydınlatma harika duruyor. Isıtıcımız burada. Burada eksik ne var? Ölçüm cihazı yok. Sıcaklığı ölçen cihazımız yok. O da takılacak gibi yere. İçeride kaldığımız süreyi de anlayabilelim. Gayet güzel olmuş değil mi? Çok güzel. Normal bir spor salonundaki, özellikle marinada mesela spor salonuna gittiyseniz, eğer burada yaşıyorsanız ya da geldiyseniz oradakinden daha geniş. Hamam da burası.
Hamam tası gümüşten diye bir şarkı var, biliyor musun sen? Ankara gece aleminde çok iyi tanınan bir şarkı. Üst taraf lambiri yapılmış, güzel olmuş. Gayet şık. Gayet şık. Bir tane abimiz Akbük'te böyle bir hamam yaptırıyor. Göbek taşı da koydurmuş ortaya. Çok güzel. Onu da çekeceğim. Gayet güzel duruyor. Şimdi saunaya girdik, buhara girdik, sporumuzu yaptık, yukarıya çıktık gibi düşünülebilir. Sırada orta kat var. Giriş katın üstündeki kata bakacağız. Kış aylarında sauna çok güzel. Hamam tartışılır. Çok ihtiyaç mıdır? Bana göre değil. Ama sauna çok güzel bir zevk. Gerçekten harika oluyor. Özellikle böyle kış aylarında hava soğuksa. L şeklinde güzel bir koridorumuz var burada. 3 tane oda, bir genel kullanım. Banyo lavabomuz var. İlk odamız ebeveyn banyolu. Kare bir oda. Kare olması kullanım kolaylaştırıyor ki her şeyi sığdırabiliyorsunuz. Yatağı böyle düşünmüşler. Zeminde seramik görünümlü laminat var. Gayet şık bir oda. Artı ebeveyn banyosu var. Balkona bakalım. Şimdi burası belediye konutları diye geçiyor. Yan tarafımızda bir site var. Orayı da gösterelim. Sitenin burada bir basket sahası var. Yeşil alan oldukça fazla. Hava da rüzgarlı. Hızlıca girelim içeriye. Sesim nasıl geliyor rüzgarda bilmiyorum. Biz bu tüy yumağını aldık. Sesi rüzgarı çok kesiyor. Sürekli de bununla yapıyoruz ama bazı yerlerde kesinti olabiliyor. Ebeveyn banyosu çok geniş. Güzel bir ebeveyn banyosu var. Tavanda amber ışığında led kullanmışlar. Artı bir tane spotumuz var. Yani burada da yarım cam kullanılabilirdi ama geniş zaten burası. Niş eksik. Tek eksik niş. Ama genelde ebeveyn banyolarına niş koymuyorlar. Çünkü iki kişinin özel kullanımına ait bir banyo olduğu için rahatlıkla yetiyor. Sırada ne var? Genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi çok geniş bir banyo lavabo yapmışlar. Geniş bir tezgahımız var burada. Hilton lavabo. Ayna çok güzel. Buradaki duş alanında nişimiz var. Şu seramiği yerde istiyorum bak. Şu seramik yerde çok yakışırdı. Çok güzel olurdu. Kesinlikle kendinize ev yaptırıyorsanız böyle seramikleri zeminde kullanın. Çok daha şık duruyor. Visam'ın gömme rezervuarı da burada. Eksik yok. Çamaşır makinesi için yerimiz de mevcut. Güzel bir temizlik şart. Çünkü boyacılar öyle bir çalışıyor ki buradaki boyacılar nedense baştan sağma boyayıp geçiyorlar. Bir temizde bir, değil mi? O akan boyaları bir durduracak bir poşet ser yere yok. Böyle bir şey yok bizde. Böyle çok üstün körü iş yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar iyi temizlik şart. Bu arada yazın temizlikçi bulamıyoruz.
Evi temizletecek temizlikçi bulamıyoruz. Villaların zaten temizlik ücretleri şu an ne kadar? 4000 lira, 5000 lira, 10.000 lira isteyeni gördüm ben mesela ama bulamıyoruz yani. Gayet güzel bir odamız var burada. Artı balkon var. Balkona diğer odadan çıkacağız. İki tane de pencere bırakmışlar. Hemen yandaki odaya geçelim. Bu oda çok geniş. İlk oda ortalama 17 metre, 18 metreydi. Burası 23 metrekare. Yan tarafta 15 metrekare. Gayet geniş, güzel bir oda. Biraz daha dikdörtgen şeklinde olduğu için her şeyi sığdırabilirsiniz buraya. Yatak, dolap karşıya gelebilir. Makyaj masasını sığdırabilirsiniz. Şifonyer, dolaplar, her şey rahatlıkla sığacaktır. Büyük eşyalar için konuşuyorum. Genelde hep küçük eşyalar diyoruz ama burada büyük büyük eşya alabilirsiniz. Şimdi şöyle bir çıktığımızda balkondan dahi denizi görüyoruz. Zaten birazdan terastan bakacağız. Bu ön taraftaki arsaların tamamı yapılacak arkadaşlar. Belki bir yıl, belki 2 yıl ama tamamı en fazla 4-5 yıl içerisinde yapılmış olacak. Çünkü çok hızlı gelişiyor. Deprem tetikledi. İnsanlar artık şehirden kırsala kaçmaya başladı. Kırsala da dediğimizde tabii ki Çorum akla gelmiyor. İlk gelen yer Ege kasabaları, Ege şehirleri. Didim de bunların başında geliyor. Neden? Didim biraz daha uygun. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Şimdi fiyatları söylüyoruz. Daha önceki fiyatları duyanlar ya uygun olur mu diye söylüyordur ama gerçekten uygun arkadaşlar. O kadar uygun ki şöyle düşünün. Kapı sıkışmış. Şöyle düşünün. Kuşadası'nda böyle bir villayı almaya kalktığınızda 10 milyon, 11 milyon ödeyeceksiniz. Burada gayet güzel bir boş alan var. Dolap yapılabilir. Hemen terasa çıkalım. Terası da anlatalım. Hızlıca bitirelim. Çok güzel bir terasımız var. Tabii ki üst kapatılması gerekiyor. Çatıda kiremit kullanmışlar. Bu kiremitlerden artı fazla kalmış galiba ya da yanlara düşecekler. Böyle bırakmışlar buraya. Geniş bir terasımız var. Üstünü kapattırdığınızda çok güzel olacaktır. Buradan sağ turu görüyoruz. Büyük Anadolu Oteli görüyoruz. Her tarafı net bir şekilde görüyoruz. Doğanın içerisinde yemyeşil bir alan. Yan taraflarımızda siteler mevcut. Yaz kış oturan insanlar var. Siz de buraya ulaşımda sorun yaşamazsınız ama toplu taşıma araçları biraz daha uzakta kalıyor. Bu yüzden yapmanız gereken yine bir aracınızın olması ki zaten herkes aracıyla geliyor. Gayet güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. 6 milyon 750 bin TL. Daha önceki çekimlerimizde 7 milyon 500 bin TL idi fiyatı. 6 milyon 750 bin TL'ye düştü. Artı pazarlığı da mevcut. Terası geniş. Aşağıda hamam saunası var. Her şeyle güzel bir ev yapmışlar. Fiyatı da 6 milyon 750 bin TL. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Hemen kesmeden şunu söyleyelim. Burada bir tesisat alanımız var. Buraya güzel bir mutfak olursa seyir terası gibi burayı kullanabilirsiniz. Akşam bir yemek yemek için ideal bir teras olur.
Kendinize çok iyi bakın. Bu evi görmek istiyorsanız aşağıda numaralarımız var. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.